Evet dostlar, selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, yine çiftlikteyiz arkadaşlar. Yine hayvanların içindeyim. Yine gelmişken de birkaç video çekmek istedim size. Ee, malum arkadaşlar, biliyorsunuz ben genelde hep kendi hayvanlarımı çekiyorum. Kendi hayvanlarımı işte ilk aldığım andan itibaren besi periyotlamasını, işte e, besi rasyonlarını nasıl düzelttiğimi, nasıl yaptığımı vesaire vesaire. E, kendi, tabii kendi bildiğimiz kadarıyla. E, yine arkadaşlar e, aynı formatta biraz konuşacağız, sohbet edeceğiz arkadaşlar. E, dostlar biliyorsunuz malum kurbana altı ay kaldı. Şu anda yani aşağı yukarı dolu dolu bir altı ayımız var. Ee, bizim için aslında bir dört ayımız var. Çünkü son iki ay arkadaşlar net olarak bizim hayvanımızın hazır olması lazım. Çünkü biz satışlara başlıyoruz arkadaşlar Ramazan bayramından sonra. Ee, yani dediğim gibi bizim arkadaşlar dolu doluya geçireceğimiz, hayvanlara net kilo aldıracağımız bir e, dostlar yaklaşık tam e, dört ayımız var. Şimdi arkadaşlar şu anda hayvanlar tam beş kilo dört yüz gram yemiyorlar. Kuru madde olarak söylüyorum, kesif yem olarak söylüyorum. E, kesif yem olarak beş kilo dört yüz gram yemiyorlar arkadaşlar. Şu anda hayvanları alalı ortalama ne kadar oldu? Sanırım üç aya yaklaşıyoruz. Bilmiyorum o kadar olmuş. Oldu herhalde. E, üç aya falan yaklaşıyoruz arkadaşlar. Hayvanları aldığımızda zaten biliyorsunuz iç dış parazitlerini yapmıştık arkadaşlar. Şu anda e, tekrar bir iç parazitlerini yap, yapacağım ve daha sonra e, besiyi biraz daha arttıracağız arkadaşlar. Yaklaşık bir kilo, bir buçuk kilo daha arttıracağım. altı buçuk yedi kilo arasında e, bir yemle arkadaşlar devam edeceğim. E, aslında normal şartlarda önerilen sanırım iç parazit için e, besi periyodunda, genel total besi periyodunda e, iki kere bu uygulamayı yapın deniyor ama arkadaşlar ben sanırım e, üç yapacağım bunu. E, bir şimdi yapacağım arkadaşlar, bir de e, yaklaşık iki buçuk üç ay sonra, yani Mart gibi de tekrar bir daha yapacağım. Aslında bu kaba yemi kestikten sonra, yani silaj olayı, şu an silaj yiyor hayvanlar. E, silajı kestikten sonra arkadaşlar artık pancar vereceksek pancarı kestikten sonra bir uygulama daha yapacağım ve daha sonra arkadaşlar kurbana kadar gideceğiz. E, şu an dostlar hayvanların genel yani durumu gayet iyi, bir problem yok ama e, aralarda tabii ufaklar var. E, daha büyükler var arkadaşlar. E, ona göre de bu uygulama yapacağız işte. Bu ahırı tamamen büyük yapacağız. Küçükler diğer tarafta kalacak. Büyüklere biraz daha e, fazla yem vermeye çalışacağız. Ve bu şekilde gidecek arkadaşlar. E, inşallah bakalım istediğimiz gibi olur. Bu arada bu montofon da, bu arada bu da Samet kardeşimin. E, gayet toparladı kendini. Hep gözüme batıyor buradan çekerken. Evet dostlar, durumlar böyle. Şimdi zaten tam hayvanların beş saati. E, bu sene arkadaşlar aslında her sene bunları söylüyoruz ama gerçekten bu sene de e, bu son iki üç sene gibi oldu ve her şey e, minimum iki katı yaptı.
iki bin yirmi üç yılında, yani bu önümüzdeki Kurban Bayramı'nda arkadaşlar, ee, ben şahsen yani tam da aslında aradayım biraz. Çünkü şu anki hayvan sayım benim ee, geçen seneki sattığım hayvanla aynı. Şimdi biz geçen sene yüz otuza yakın hayvan sattık. Kesimde bir problem olmadı arkadaşlar. Eğer şunu söyleyeyim, yani çiftlikte satış yapıyorsanız ve kesiminizde problem olmadıysa e, diğer sene sattığınız hayvanın minimum yirmi beş otuz tane e, fazlasını satarsınız dostlar. Yani ben bu sene e, yüz elli hayvana yaklaşacağımı düşünüyorum satış rakamlarında. Ama şu an yüz yirmi beş tane falan hazırda kurbanlığım var. E, ama dostlar yani şahsen bilmiyorum ama o kadar büyük bir e, iş yükü, o kadar büyük bir maliyet var ki e, artık hayvan almaktan da korkuyorum. O yüzden şu anda biz bu sayıda kalacağız arkadaşlar. Çünkü yine diyorum her şey minimum iki katı yaptı. E, ve satışlar da nasıl olacak bilmiyoruz. Yani tamam bir müşterimiz var. Bir sıkıntımız yok Allah'a şükür o yönden. Verdiğimiz hizmet belli. E, gelenler sürekli e, abi dediğimiz, kardeşim dediğimiz insanlar, yabancı insanlar değiller. Ailemizden gibi insanlar ama arkadaşlar ekonomi her şeyi değiştiriyor. E, yani bütün her şeyin gidişatını değiştiriyor. Ee, şimdi baktığımız zaman dediğim gibi ben geçen sene on bin liraya almıştım. Bu sene yirmi bin liraya aldık hayvanı. Dostlar. Yem geçen seneye göre benim girdiğim maliyetime göre iki katı yaptı. Ee, enerji ve işçilik maliyetleri iki katı yaptı arkadaşlar. O yüzden e, ben önümüzdeki yıl dönemde de tabii ki <laughs> geçen sene hayvanı kaça verdiysek onun da iki katı yapacağını düşünüyorum. Bu da arkadaşlar e, hep söylüyorum ben bu sene canlı kilo e, minimum yüz on yüz yirmi liradan başlar yüz otuza kadar çıkar. Hayvanın ufaklığına göre. Koçum senin zincir mi? Bakın görüyorsunuz değil mi? Ne yaptıysa zinciri boynundan çıkacak. <laughs> Evet arkadaşlar yani hazır e, rasyona falan girdik ama buraya girmişken bunu da söyleyelim. E, benim iki bin yirmi üç yılında arkadaşlar kurbanlık fiyatlarında şahsen e, tahminim budur. Çünkü dostlar her sene şöyle bir durum var. E, şimdi ortalama bir hisse arkadaşlar otuz beş kırk kilodur. Ve her sene ortalama bir hisse bedeli e, bir asgari ücret bedelidir arkadaşlar. Ortalama böyle gider. Yani tabii düşük vardır, fazla vardır ama ortalaması böyle baz alınır. Dostlar şu anda asgari ücret sekiz bin beş yüz lira oldu. Ee, ve ben bunun da bu e, orantının da bu sene de devam edeceğini düşünüyorum. Yani bu sene de ortalama bir otuz beş kırk kiloluk hissenin arkadaşlar sekiz bin sekiz bin beş yüz bandında olacağını düşünüyorum. Ee, bu da ne yapar arkadaşlar? Ortalama iki yüz yetmiş iki yüz seksen kiloluk bir hayvan yapar. Geçiyor musun bunu? Nereye geçiyor? Nereye geçiyor?
Abi şimdi.
Ha tamam geç geliyorum. Anneme söyle bana hazırlasın.
Anne nerede mi?
Bilmiyorum ki. Belki de değildir. <laughs> Bir bağır oradan.
Dostlar kusura bakmayın, babam böldü. Ee, bu sene arkadaşlar ben bu hisse ortalamasının aynı e, yani otuz beş kırk kilonun asgari ücret bandına geçeceğini düşünüyorum. Bu da ne yapar arkadaşlar? yedi kere sekiz elli altı yaklaşık altmış bin lira yapar. Bu da ne yapar dostlar? Şimdi iki yüz seksen kilo karkastan bahsediyoruz arkadaşlar. iki yüz seksen kilo karkası e, bizde ortalama beş yüz beş yüz yirmi kiloluk bir hayvan verir. altmış bölü beş yüz yaptığınızda dostlar zaten ortalama canlı kilo yüz yirmi liraya denk gelir. Yani beş yüz, beş yüz elli, beş yüz otuz kiloluk bir hayvanın ortalama canlı kilosu yüz yirmi, yüz yirmi beş, yüz on beş, yüz otuz bu bantta gidecek gibi gösteriyor arkadaşlar durum. Tabii bu canlı kilo fiyatı e, değişkenlik gösterir. üç yüz elli kiloluk hayvanda arkadaşlar e, canlı kilo fiyatı artar. yedi yüz yedi yüz elli kilo hayvan olur. Canlı kilo fiyatı düşer dostlar. Bakın yine gözüme battı, görüyor musunuz? Ama arkadaşlar dediğim gibi ben iki bin yirmi üç yılında fiyatların bu bantlarda gideceğini düşünüyorum. Ee, benim maliyetlerim şahsen bunu gösteriyor. Ee, çünkü ben yine diyorum e, önümüzdeki geçen seneye göre benim bütün girdi maliyetlerim arkadaşlar, e, hayvanın işletmeye girdi maliyeti, e, yem maliyetleri, işçilik maliyetleri, enerji maliyetleri, her şey arkadaşlar geçen seneye göre maalesef iki katı yaptı. E, girdi maliyetlerinde böyle bir durum varken, yüzde yüz bir artış varken benim satış rakamlarımda böyle bir artış olmazsa eğer arkadaşlar e, ne yapar? Kâr marjı düşer. E, tabii ki kâr marjı yer yer düşebilir arkadaşlar ama e, devamlılığa baktığımız zaman e, olay anlamını yitirir. E, belli bir para kazanmadıktan sonra dediğim gibi ben her zaman diyorum ya bu işi neden yapalım? E, iki bin metrekare kapalı alan arkadaşlar, ben burayı depo olarak versem yine bir kira getirisi var yani. Bu kadar uğraşıyorsak, enerjimizi veriyorsak, sermayemizi bağlıyorsak, e, gecemiz gündüzümüz bu işte para kazanmalıyız. O yüzden şahsen ben e, girdi maliyetleri arttı diye kendi kar marjımdan düşürmem arkadaşlar. Aynı yerde benim kar marjım kalır. Girdi maliyeti iki katı mı oldu? Benim kar marjım yüzde otuz mu? Malum e, günümüzdeki girdi maliyetlerinin üzerine yüzde otuz koymalıyım ki ben. Dediğim gibi burada bir çark dönsün arkadaşlar ve işletmenin devamlılığı sağlansın. E, bu sene taviz ver, seneye taviz ver, e, kardan taviz ver, ver, ver. Sonunda arkadaşlar bu iş yapılamaz hale gelir. E, çünkü dostlar bu işletmenin sadece tek maliyeti yem, saman değil arkadaşlar. Burada üç tane eleman var. Burada ayda yedi sekiz bin lira elektrik faturası geliyor. Yani ilaç masrafları, e, ekipman masrafları, işte e, küreğiydi, ıvırıydı, zıvırı, gerçekten çok göze gelmeyen masraflar var. E, bakın <laughs> biliyorsunuz traktörle atıyoruz gübreyi. E, yani bakın hiç belki göze gelmiyor ama bu traktörün dahi e, bakımı, mazotu, ıvırı zıvırı var. Yani e, yüz elli yüz altmış hayvanın döndüğü bir yerde arkadaşlar. Tabii ki bu masraflar olacak ama Şunu anlatmaya çalışıyorum. Ee, arkadaşlar devamlılık için işletmenin para kazanması lazım. İşletme para kazanacak ki bu iş yapılabilir olsun. Ee, bizi görsünler, başka insanlar da yapsın. Ee, ve arkadaşlar bu sektör ayakta kalsın. O yüzden e, önümüzdeki sene ben yine diyorum, geç, geçen seneye göre e, maalesef fiyatlarda da aynı girdi maliyetlerindeki gibi e, iki katına çıkacağını düşünüyorum. E, geçen sene ortalama nasıldı fiyatlar? Yani şahsen e, kırk kilo falan veren bir hayvanı ben o hisseyi arkadaşlar beş buçuktan sattım herhalde. Tabii. Yani otuz beş kırk kilo hisseyi arkadaşlar beş vermiştim. beş bin beş yüz lira geçen sene. Ee, bu sene de ne olur bu? Dediğim gibi sekiz buçuğa gelecek. Bakın yüzde yüz bile olmuyor yani. O bantlara gelecek arkadaşlar diye düşünüyorum. Ee, şimdilik videoyu sadece arkadaşlara burada çekeceğim. Bir yeri gezmeyeceğim. Ee, arkadan da üst üste telefonlar geliyor. Ee, birkaç telefon görüşmesi yapıp diğer videolarda arkadaşlar tekrar beraber oluruz inşallah. Ee, şimdilik kanala abone olursanız, videoları beğenirseniz beni mutlu edersiniz dostlar. Yine tabii ki fiyatlarla alakalı sizin farklı görüşleriniz olabilir. Farklı şeyler sorabilirsiniz ama her zaman söylüyorum, benim tahminlerim arkadaşlar bulunduğum bölgeye göre, yani İstanbul'a göre, Avrupa yakasına göre, buradaki pazara göre ve kendi işletmeme göre ben fiyatları söylüyorum. Tabii Anadolu'nun farklı yerlerinde farklı fiyatlara kurban kesilebilir dostlar. Tabii burada da yakıt maliyetleri, yol maliyetlerini koymak gerekiyor. Dostlar kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.